Yılan dağına kar yağmış, demir duman olmuş. Yazık oldu gençliğine, gurbet elde ziyan olmuş. Yılan dağına kar yağmış, demir dağı duman olmuş. Yazık oldu gençliğine, gurbet elde ziyan olmuş. Dinmez akar gözüm yaşı, nerede dost arkadaşı? Ben gurbette kayıp ettim dağ gibi kardeşi. Dinmez akar gözüm yaşı, nerede dostum arkadaşı? Ben gurbette kayıp ettim oy dağ gibi kardeşi. Kardeşime götürün, yoldaşıma götürün. Alın bu destanı sırdaşıma götürün. Kardeşime götürün, yoldaşıma götürün. Alın bu destanı sırdaşıma götürün. Bizim evde kara haber var, söylemeyin ne olur komşular. Burada bir garip anam var, duymasın yürek yaralar.
Bizim evde kara haber var. Söylemeyin be dostlar. Orada garip bir anam var. Duymasın yürek yaralır. Dinmez akar gözüm yaşı. Nerede dostu arkadaşı? Ben gurbette kayıp ettim oy. Dağ gibi kardeşi.